Sırada önemli bir değerlendirmemiz var. Investaz Yatırım Araştırma ve Strateji Müdürü Mehmet Bilal Bircan maliye politikalarına ilişkin atılan adımları değerlendirdi. Kendisinden dinleyelim.
Ekonomi dediğimiz zaman, ekonomi politikaları dediğimiz zaman iki tane ayağı var. Bunlardan bir tanesi para politikası, diğeri ise maliye politikası. Bugüne geldiğimiz noktada özellikle geçen yılın hatırlarsak genel seçimlerden sonra yeni ekonomi yönetimiyle beraber ortodoks politikalara geçilmesiyle beraber çok ciddi adımlar atıldı. Makroekonomik dengelenmenin sağlanması, enflasyonun düşürülmesi yönünde ciddi başarılar elde ettik. Ancak bunların daha çok bugüne gelene kadarki süreçte para politikası ağırlıklı ilerlediğini takip ettik. Ve geldiğimiz noktada biraz daha artık yavaş yavaş eleştiriler maliye politikasına yönelmişti. Dolayısıyla bunun akabinde biraz daha artık Sayın Mehmet Şimşek'in geçtiğimiz günlerde açıkladığı kamuda tasarruf ve verimlilik paketi önemliydi bu anlamda. Çünkü piyasalar tarafında da ve tabii ki makroekonomik tarafta da ekonomi politikasının diğer ayağının da para politikasını desteklemesi anlamında önemliydi. Bu anlamda mevcut açıklanan paketin bundan sonraki süreçte etkilerinin ben pozitif yansıyacağını düşünüyorum. Önümüzdeki süreçte buradan gelecek daha net tabloyla açıkçası ben bu paketin hem para politikasını desteklemeye katkısının çok ciddi olacağını, tabii diğer taraftan da sadece para politikasına desteklemeye değil, paketin etkilerini açıkçası burada alınacak hızlı aksiyonlarla belirleyecek diyebilirim. Çünkü paket açıklandı ancak ifade ettiğim gibi sadece rakamlar değil, diğer taraftan aksiyon alınmaya ne zaman başlanacağına dair de net bir tarih veya bir deadline veya bir çizelge belirlenmediğini yanlış hatırlamıyorsam takip etmiştik. Dolayısıyla buradan gelecek buna dair detaylar da bundan sonraki süreç için önemli olacaktır diyebilirim.